Yollarımız yapılıyor. Bağlarımızın yolları yapıldı. Kaleyi yaptı, ışıklandırmayı yaptınız. Çok güzel olmuş. Yani daha da güzel şeyler bekliyoruz ki hem hükümetten hem başkanımızdan buranın turizme kazanması için ne gerekiyorsa hepimiz hazırız. Ne yapılması gerekiyorsa hepimiz yaparız. Savur Mardin'in minyatürüdür. Kale etrafında kurulmuş çok güzel bir şehirdir. Kalemiz var öncelikle gelen. Eski tarihi evler var. Bağlarımız var. Üzüm bağlarımız çok kıymetli burada. İnsanımız çok değerli. İnsanımız hiç bozulmamış, özünü kaybetmemiş bir ilçedir Savur ilçesi. Bu gidişle bu hizmetleri devam ederse Savur kabuğunu kıracak Allah'ın izniyle. Turizme açılacak inşallah. Turizme açılması için şu anda yapılan çalışmalar çok güzel. Bura turizme kazandırıldığı zaman Savur kazası Türkiye'nin en güzel bölgelerinden, en güzel kazalarından biri olacak.
Savur çok güzel bir yer, huzur veren bir yer. Yani çok sevdiğim bir yer, ne bileyim hiçbir yerle değiştiremiyorum. Kalemiz ışıklandırıldı. Memleketimiz turizmciliğe açılacak. Parlayan bir yıldız olmasını istiyoruz ve herkesi bekliyoruz, davet ederiz.
Savur çok güzel bir ilçe, butik bir ilçe. Savur'un Artuklu'dan ve Midyat'tan farkı, Artuklu ve Midyat'ta sadece taş var, taş binalar var ama bizde hem taş bina var, hem doğa var, hem yeşillik var, hem vadi var, hem dağlar var. Ulaştırma Bakanlığı'ndan Savur'un yeni Mardin Savur Karayolu ihaleye çıkıyor. Daha doğrusu projeleri hazırlandı, ihale yapılacak. Savur Mardin Karayolu bittikten sonra biz Savur'un turizm için master plan yaptırıyoruz Artuklu Üniversitesi'ne. İlk defa küçük bir belediye master plan yapıyor. Yani biz şunu istiyoruz, bundaki amacımız şu: turizmimiz de emin adımlarla, sağlam adımlarla ve düzgün bir turizm yapmak. Aziz Sancar Evi'ni restore ediyoruz. Aziz Sancar Evi'nde TÜBİTAK Bilim Merkezi, bilim odaları, kütüphaneler ve okuma salonları olacak. Birçok gencimiz buradan faydalanacak. Bunun dışında Savur'da birçok yeri restore ediyoruz. Pilot 10 tane ev belirledik, tarihi evler belirledik. Bu 10 evin tamamını Savur Belediyesi restore ediyor. Biz bu kapsamda Savur'daki bütün binaların taşa kaplanması ve tarihi dokusuna uygun olmasının hasebiyle Savur'a biz Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan 300 milyon değerinde bir taş ocağı kazandırdık. O taşı üreteceğiz. Hem istihdam sağlayacağız, 40 kişilik istihdam sağlayacağız. Hem taş üreteceğiz hem de bütün Savur'u Kültür Bakanlığı'yla beraber yaptığımız projeyle bütün Savur'u taşa kaplayacağız. Yani Savur'a girdiğinizde bütün Savur tek tip gözükecek, tek renk gözükecek. Bu da Savur'a mistik bir güzellik kazandıracağını düşünüyoruz. Savur Kalesi tarihi değeri çok yüksek bir kaledir. Dolayısıyla Mardin Kalesi'nin de tarihi değeri aynı değerde olan bir kaledir ve hatta Zerzevan Kalesi'nin ana karargahı olarak bilinir Savur Kalesi. Burada da yakında kazılara başlanacak. Kazılara başlandıktan sonra biz burada bir seyir terası yapmayı düşünüyoruz. Turizmi açmayı düşünüyoruz. Yolları düzeltiyoruz orada. Savur Kalesi'ni de turizme açıp turizme katacağız. Savur Kalemiz tarihi dokusuyla, kültürel dokusuyla turizme yön verecek. Bu bağlamda Dereiçi köyümüz, Abdullah Bey konağımız, bir sürü ismini sayamadığım bir sürü konağımız var. Savur kültür olarak, kültürel yapı olarak çok eski bir ilçe.
Burada butik, hatta Cittaslow üye olduk, Sessiz Şehir'e üye olduk. Sessiz bir turizm, sakin bir turizm, düzgün bir turizm yapmayı düşünüyoruz. Savur hak ettiği yeri bulacak. Bundan eminiz. Biz çok heyecanlıyız. Göreceksiniz Savur önümüzdeki 5 yıl içerisinde bölgenin parlayan yıldızı olacak. Efsane bir şehir haline dönecek.